Selam arkadaşlar, Undawn'un yeni bölümüne hoş geldiniz. En son hikayede devam ediyorduk. Orada kalmıştık. Bakalım hikayede bir devam edelim. Hikayesini gerçekten beğendiğim bir oyun kendisi. Bu arada bu evi dört seviye yaptım. Burada işte tarım malzemeleri falan var. Onları toplayabiliyoruz. elli tane toplamışım bu arada. İyiymiş. Bunları gidip bir, bir şeyler yapalım. Bu ne? Burada bir şeyler varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Toplayalım. Tamam. Bu bölümde biraz ana görevden devam edeceğim. Öyle. Şunu mu yapsak ya? Et mi yapsak? Başka bir şey mi yapsak bilemedim. Gerçi yemeğim varmış. Şunları bir koyalım dolaplarımıza. Dolaplarda da yer yok. Çok güzel. Neyse bunlar kalsın. Ana göreve gidelim. Hatta ana görevden önce bir el. Şurada özel harekat görevimiz varmış. Onu yapabiliriz. Bir takım oluşturalım ve gidelim. Bakalım kaç seviye verecek. Hiçbir fikrim yok. Evet. Ee, katılalım şuna. otuz seviyeymişiz bu arada. Ve gidiyoruz. Bir anda başladı yani, nasıl oldu anlamadım. Evet, bunlar başlamışlar. Burayı temizleyip kayıp şehri mi temizliyorduk? Öyle bir olay var işte. Hikayesini tam bilmiyorum. Öyle bir şey. Burada çok mu güçsüzler ya? Drone'um çık bakayım. Saldır şunlara. Drone. Ne yapıyorsun? Saldırsana. Alo. Drone saldırmıyor galiba ya. Drone da zaten oyun verdi. Aa, saldırıyormuş. Bomba atıyor. Güzel. Evet, bayağı bir bomba attı.
I hope none of these trucks are disappointing.
Gidelim.
Let's go into the city. See the spire? I got a feeling there's a lot of stuff we need there.
Şuradan bir cephane alalım. Kaç canı var bunu ya? Göbeğine göbeğine indi. Güzel.
This worse.
Beklemeyin arkada, gelin buraya. Gel.
At least we're right next to the spire now.
Ne bekliyorsun ya?
The convenience store on the right should get us there. We've got
Lan ayıp değil mi? Ne vuruyorsunuz? Bomba. Gitmeyin. Öldüler ya. Bu neymiş? Konserve. Aa, bir saniye. Koş.
There doesn't appear
Tüh ya, alamadık.
What was that noise?
Şu şeyi alacaktım.
Oh no!
Şunu.
Alerted the zombies nearby.
Alamazsam kötü olur.
Watch out.
Aldı ya.
Zombies are coming.
Neyse. Biz de bari onu koruyalım. Başka bir yerden zombi geliyor mu?
Does this count as shopping for groceries? I sure miss that, but we gotta keep going forward.
Evet. Burada bir tane daha o şeyden gelmesi gerekiyordu. Büyük zombiden. Niye gelmedi acaba? Evet. Gelmedi. Garip bir olay. Çok güzel. Ha, geldi. Kafasına kafasına vurun. Göbeğine göbeğine. Benim taret iyi iş yapıyor ya. Bombalıyor. Bundan bir sargı bezi alalım. Gidelim. Hadi bakalım. Siz temizleyin orayı. Hadi artık. Aa, mermim bitmiş.
We aren't far from the target.
Hemen şu mermiyi de al. Hadi. Gidiyoruz. Benim taret gitti.
It looks dangerous up there.
Taret diyorum ya, drone.
Be on your guard.
Vurmayın. Yardım etseniz ya. Hani.
Looks like this is the only way out. Stay alert and let's keep exploring.
Lan ölmüyor.
Bu arada birinin drone'unda roket atma şeyi var. Güzel. Burayı da temizledik. Koşun. Gel gel gel. Hemen şuraya bir bomba atacağım.
Over there. That's the last thing we need. It spotted us. Prepare to hunt.
Bombayı. Drone çık bakayım. Drone. Hadi. Bomba at bomba. Aa, benimki ateş ediyormuş. Bomba atmıyormuş. Bu arada canım niye bu kadar az? Bir saniye hemen bir can dolduracağım. Ölme. Ölmüyor adam ya. Neyse bir bombalayalım. Kaçma. Sıkın karnına sıkın. Öldü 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 öldü. Öl artık. Ölmemiş. Lan mermi diye bir şey kalmadı ya. Doğru mu açtınız? Ne yaptınız? Aa, herkes ölmüş. Galiba.
Yeah.
Tamam, kazandık.
One tough cookie. Now we can search in peace.
Güzel.
Also, that giant crystal might be what triggered the zombies.
Bunlar ne ya? Evet, seviye atlayabilmem için galiba evimi tekrar yükseltmem gerekiyormuş.
Just to be sure.
Yükseltiriz. Ana görevlerden devam edelim. seksen bin hasar vermişiz. yüz seksen dört bin vermiş. Nasıl vermiş ya? Ana görevden ilerleyelim. Ne bu? Ne istiyor? Hemen bunu bir yapalım.
Üretime gidelim. Varmış zaten. Yaptık. Güzel. Ne oldu? Kademe arttı. Peki. Ne diyor? Takım oluşturma falan açılmış galiba, anlamadım. Garip bir şeyler gelmiş. Çatışma diye bir şey var. Ana görev var mı başka? Ana görev. Evet. Odunculuk hakkında konuşacakmışız. Hemen şöyle haritamızı bir açalım. Nereye gitmemi istiyor oraya? Buraya bir git bakayım. Oradan da oraya geçeriz. Evet, gidiyoruz. Motorumuzla gideceğiz. Pardon. Gitmeyecekmişiz. Ben yanlış biliyormuşum. Galiba oduncu burada bir yerde. Evet, burada. Kolay gelsin.
With the help of the Ravens, things at Redwood Outpost have returned to normal.
Evet. Bir şeyler anlatıyor.
As you can see, the Redwood Forest is full of natural resources. It'll be good for you to learn how to use them. As thanks for helping the outpost, I'll teach you some.
Kaynakları anlatacakmış. Odunluğu öğretecekmiş.
That sounds great. Thank you very much.
Odunculuğu. Roller. Oduncu. Yükselt. İptal. Bu ne? Aç. Bir şey açtık. Ne bu? Odunculukta kritik vuruş şansını yüzde iki artırıyormuş. Güzel. Bir de bu var. Odunculuk aleti. İkinci seviye balta üretebiliyormuşuz. O zaman bunu da açalım bence. İşimize yarar. Evet. Madencilikte de aynı olay var galiba. Aynen. Bunda da iki seviyeleri açıyoruz. Açtık. Bunları da açalım. Kritik toplama falan var. Avcılık olayı da varmış. Bunlar ne? Aç bunları da. Bunların galiba seviyesini de artırabiliyoruz. Ya da kendisi artırıyor, bilmiyorum. Balıkçılık var, en sevdiğim. Gerçekten çok güzel oyunun balıkçılık sistemi. Çöpçü. Bu neymiş? Şehrin pis sokaklarında ve farelerle dolu lağımlarda dolaşmak. Özel yeteneklerle hayatta kalmaya çalışmak. Anlamadım. Ama açalım. Maymuncuk falan kullanmamıza yarıyormuş. Tamam, bunları açtık. Şu an görevimizde ilerleme var mı? Var.
Sal diye biriyle konuşacakmışız. Konuşalım bakalım.
Sal, I heard that you're an accomplished academic.
Hmm.
Not a problem at all. What do you want to know? An identity is a unique life experience.
Roller nedir?
You can be whatever you want. The choices you make will shape your life, whether it's playing an instrument, cooking, gathering, or begging.
Öğrenebilirsin falan filan diyor. Evet.
Logger, miner, gatherer, and hunt.
Bunların hepsini soracağım galiba.
You can focus on one role most of it, but this time of the day, you can probably find Sherry next to the supply truck by the main road.
Bildiğimiz şeyler anlatıyor. O yüzden hızlı bir şekilde geçiyorum. Neymiş?
That's where she's handing out supplies to the newcomers.
Kaynak mahareti diye bir şey var. Hmm, bunları yaparak, seviye atlayarak bunları yapabiliyormuşuz. Güzel. Yaparız. Bunları da. Odunculuğun seviye atlayabilmesi için galiba odun toplamam lazım. Bunları video dışında yapabilirim. Evet. Sherry ile konuşmamız lazım. Nerede? Lan bunlar keçi değil mi? Şu motoru da yenileyebiliyor muyuz ya? Merak ediyorum. Geldim.
I'm here for my newcomer supplies.
Tanışma malzemeleri için mi?
Hello.
O ne ya?
Every newcomer gets a welcome pack of supplies. To get more, you'll have to complete missions around the shelter.
Hmm, malzeme paketi veriyorlarmış.
We never have enough supplies, so we send a search team to the Lost City every week.
Takımlarla tanıştırıyormuş. Nasıl yani?
That's where we get most of our supplies. You can join them if you're in a hurry to get more.
Kane'le konuşacağım.
I'll introduce you to the team when they come back.
Acil durum iletişimi falan diyor.
Yesterday we lost contact with the search team that went to the Lost City. However, we just received word that they're still alive.
Kayıp şehre giden arama ekibiyle dün irtibatı kaybettik. Ancak hala hayatta oldukları duyumunu aldık.
Sounds like good news.
It's also why we sent for you, because you'll be going up against the clowns.
Gidip bir kontrol edelim. Palyaço çetesi ne ya? Daha önce görmüştüm sanki.
Members of the Clowns are violent and highly dangerous criminals. The man, we can't negotiate with these lunatics, so we have to come up with another way to save the hostages.
Evet. Hapishaneden kaçmışlar falan filan. Hikayelerini anlatıyorlar. Palyaçolar ve kuzgunlar.
Right now, most of our supplies come from Lost City.
Şu an için malzemelerimiz çoğu kayıp şehirden geliyor.
The clowns think they own the place, so they think we're stealing from them.
Ama palyaçolar o yerin sahibi olduklarını ve onlardan çaldığımızı düşünüyorlar.
They fiercely retaliated against Raven's Shelter just as we found relief.
Biz bir şey çalmamışızdır ya.
I faced White, their leader, a few times, so I understand him fairly well.
Eylem planı neymiş? Liderleri White ile birkaç kez karşılaştım.
He might seem crazy and illogical, but he knows exactly what he's doing.
Yani onu iyi tanırım. Çılgın ve mantıksız birine benzeyebilir ancak ne yaptığını daha iyi bilir.
We need to rescue the hostages.
As soon as possible. Catherine will lead the rescue effort.
Evet, rehineleri falan kurtaracakmışız.
She's waiting for you in the break room.
Yapalım. Kulübe. Kuzgunlar Sığınağı kulübesine git. Şu yolu keşke göstermese ya. Biraz kötü görünüyor. Sığınak muhafızı.
Good to see you again. I was told you'd be here.
Great. I'm here to see Catherine.
She was just here a moment ago. I think she left something for you on the first floor.
Hmm. İlk katta fotoğraf çerçevesi. Ne işe yarıyor? Aa, köpek.
Matt the Second?
Hmm, köpeği takip edeceğiz. Bu kimmiş?
You're faster than I thought.
Ha, bu eşya veren değil mi?
You go to the break room?
I saw the photo. Who's the ra-
That's Roman. He was a racer before the outbreak, but now he's one of...
Kimmiş o?
Are the clowns involved?
I wish I could say no, but a scout returned today with a report that clowns are capturing.
Palyaçolar falan filan. Yine aynı olaylar.
They built a small camp out there to hold the hostages. Check your supplies before you leave, and get your ammo and consumables from Clint.
Kamp kurmuşlar.
He's on the street just outside the shelter.
Hayda. Sıkıntı büyük. Palyaçolara saldıracağız.
These are rare supplies scavenged from the ruins.
Palyaço çetesine.
Once outside,
This is some really nice stuff.
Kolay gelsin.
only trust your weapon and your dog.
Mermi kovanı mı alacağım? Aldım. Üret. Cephane üret. Cephanemi base'den de alabilirdim ya. Niye ürettim ki? Sargı bezimi stoklayayım.
Once outside, only trust your weapon and your dog.
Şuradan bir ver yirmi tane ya. Benim evimde çok fazla var ama şu an oraya gitmeyeceğim. Biraz saçmalık gibi geliyor. beş tane üretemiyoruz. Biraz daha versene. on tane daha ver. Tamam.
The Clown's outdoor camp is on the seventh power station.
Evet. Şimdi palyaçoların gizli kampına gidiyoruz.
I've marked its location on your map.
Ulan palyaçolar neredesiniz? Gelin buraya. Aa, bir şey öldürdüm. Evet, geldik galiba gizli kampa. O zaman biz de gizli girelim. Bir saniye önce şu canımı biraz doldurmam lazım. Çünkü zayıflamam var. Evet. Panzehir içtim. Virüs bulaşmış. Palyaçolar neredeymiş? Ne oluyor lan? Bir anda spawn oldular. Mermi bitti. Aa, vuruyor. Kaç kaç kaç. Başka silah var mı? Pompalım var. Çek.
Blood! There's blood! The color's just like fire! Ah, no! Even more beautiful than that!
Hayır, sıkma. Şunu indirelim ya. Güzel, bu gitti.
These fleas are impossible to swat one by one! Why don't we just burn them all?
Bu da gitti. Bir saniye. Bir yemek yiyelim. Ver şundan bir tane. Canımız da olsun hem. Bakın şimdi.
Blood! There's blood! The color's just like sky!
Biri pompalıyla sıkıyor.
Like fire! Even more beautiful than that!
Nerede o ya? Ben mi göremiyorum?
Out of ammo! Cover me!
Benim pompalım daha iyi. Güzel. Burayı hallettik galiba. Şu tüfeğimizi de dolduralım. Ve tutsakları kurtaralım. Evet. Çıkın kafesten. Hadi. Sen de çık. Evet. Kurtuldunuz. Bu kimmiş ya? Kızıl Jack'i alt edecekmişiz.
Chaos is only Chaos is the only
And you?
Alt ettik galiba.
true. You're the real madman!
Ne oldu?
You're the real madman!
Evet. Seviye alamadık. Ama alt ettik sonuç olarak. Dinleyin. Kızılcek kampın ve rehinelerin icabına bakacak. Henry kuzgunları izleyecek. Ve Blaze de Afro'yu yedinci elektrik santraline götürüp bir sonraki emrimi bekleyecek. White yazmış bunu ya. Ben bunu niye okudum ki? Ha, bir şeyler oldu. Ne oluyor?
Catherine, according to this letter, the clowns took the remaining hostages to the seventh power station. It's not far from here.
Evet, elektrik santraline gideceğiz yüksek ihtimal.
Hey, I think I can go check it out.
Records show that their chopper left this morning, so the seventh power station's defenses may be low. Still, stay vigilant.
Evet, konut seviyem düşük olduğu için seviye alamıyorum şu an ama konutumu yükselttiğimde gelecekmiş. Şimdi elektrik santraline gidiyoruz. Bu biraz zor, takım kursan iyi olur diyor oyun. Hmm. O zaman takım mı kuralım? Evet, olay yerine geldik. Fakat takım kurmamız gerekiyor galiba. Çok zorlayacaklarını sanmıyorum ya. Bu ne? Bana görüntüle. Mücadele. Hızlı takım. Evet, bir tane takıma talep gönderdim ama. Evet. Evet, bir tane takıma girdik. Bakalım başlatacaklar mı? Merak ediyorum. Ben de o zamana kadar buradan birkaç etmet bir şeyler toplayayım. Ağaç falan keseyim. Bir de artık ben iki seviye balta falan yapabiliyorum değil mi? Aynen, çok güzel. Biraz odun toplayalım o zaman. İki seviyesini yapalım. Hemen bir iki seviye balta yap. Güzel. Bir seviyeliği atacağım. İki seviyeliği alacağım. Oo, kritik falan vuruyor bu. Ve daha fazla odun veriyor galiba. Bilmiyorum ama.
Ulan bunları beklerken bir sürü odun falan topladım ya. Başlatmayacak galiba bunlar. Bu arada odunculuğum gelişmiş. Hemen bunu da bir yükseltelim. Evet, çok güzel. Neyimiz açılmış? Bronz renkli at kafası mı? Ne alaka ya? Çok garip. Bunu daha çok geliştirmem gerekiyor. Şu an kimse mücadeleye girmiyor.
White, their leader, is an old friend of Kane's.
Ondan dolayı tek başıma yapacağım.
Kane was the one who sent him to jail before the outbreak, so he knew White very well.
Hemen şuradan silahımızı çektik. Böyle tek tek indiririz bunları ya.
White loves his bombs, he always said. Enough chit-chat. I'm outside the power station and my device is beeping, so I have to go defuse some bombs.
Bomba falan atıyorlar. Güzel. Yani zaten çok da zor değillermiş. Normalde açtım. Lan nereden çıktı onlar ya? Drone çık bakayım. Güzel. Biri bir şey atıyor.
And you, you're the real madman!
Saldır drone. O ne lan? Bu da gitti. Kim kaldı? Orada biri var. Şurada bir şey gördüm.
The clowns sent their signal. This is it.
Bu da gitti.
If you can't find anything outside, then start looking inside.
Evet. Geldik. Hadi bakalım. Kim varmış burada? Bu ne?
I found a gray checkered scarf. It's the same one as in Roman's photo.
Roman'ın atkısını bulduk da.
Must have moved him before we arrived.
Bunlar nereden çıktı?
Their choppers are on the way. Get out of there.
Çıkmam lazım buradan.
Shit, it's their air reinforcements. Get ready for battle!
Anlamadım, ne yapacağım? Hayda, bunları halletmem mi gerekiyor? Yanıyorum.
O gitti. Bu da gitti. Kim kaldı? Bu da gitti. Tamamladık galiba. Evet. Kolaydı ya. Evet. Bunu da yaptık. Bu neymiş? Bilmiyorum. Ha, bununla konuş diyor.
Kane was right. White loves his bombs.
Evet. Yani bu büyük kutu bir bomba mı?
Yes, we destroyed four and defused this one.
Bombaymış harbi.
But read this letter.
Hiç de bombaya benzemiyor. Bir şey okudum ama ne okudum bilmiyorum. Tekrar gidelim.
What a crafty bastard. I can't believe he buried bombs. Good thing you were prepared.
They took Roman to the chemical factory. But I'll stay with the team to clean up and look for more clues.
Hmm. Güzel. Bombayı durdurmuş olduk. Evet, bombayı falan durdurduk. Şimdi ne varmış? Bombayı durdurduk. Buraya geldik. Şimdi seninle mi konuşacağız? Atla ya. Ben nasıl geçeceğim bunu? Yanlış konuştuk, dur. Evet, Kane'le konuşacağız. Kane'e bir şey verdim. Neyse.
Notice, it looks like they ended up going to...
So what will we do? Infiltrate the factory?
Bir fabrikaya falan sızacakmışız.
You can't just mosey on in. There is a gas leak and you won't be able to breathe.
Yaparız. Onu da yaparız.
You'll have to prepare for... Rick got back.
Hiç sorun değil. Oyunun ana hikayesi gerçekten güzelmiş. Artık buradan bir sonraki bölümde hikayeden devam ederiz. Tabii hikaye mi yoksa normal görevler mi bilmiyorum. Umarım hikayedir. Yoksa şurada da bir tane hikaye diye bir şey var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Umarım bu hikayedir. Değilse zaten diğerinde yaparız. Evet. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.